Herkese merhaba. Bugün yine bir polinom sorusu ile birlikteyiz. Px bir polinom ve Px-1 artı x kare çarpı Px artı 1 eşit x küp artı 3x kare artı x artı 5. P2 eşit 6 olduğuna göre Px polinomunun sabit terimi kaçtır? A 2, B 3, C 4, D 6, E 8. Px polinomunun sabit terimi demek P0 demek. Burada x yerine iki seçenek var P0'ı bulmak için. Ya x yerine 1 yazarım, burada P0'ı bulurum. Ya da burada x yerine eksi 1 yazarak burada eksi 1 yazarak buradan P0'ı bulurum. Ama burada x yerine eksi 1 yazarsam burada P eksi 2 bulurum. O da bir işime yaramaz. O halde birinci seçenek beni çözüme götürür. Yani soru şöyle diyor. Soru şöyle diyor. Diyor ki P2 eşit 6 ise P2 eşit 6 ise P0 kaçtır? O halde bu bir özdeşlik olduğuna göre her x için doğrudur bu eşitlik. O halde x yerine 1 yazarsam, x yerine 1 yazarsam, x eşit 1 için P0 artı P0 artı 1'in karesi 1 çarpı P2 eşit x yerine 1 yazarsam 1, 3 daha 4, 5, 5 daha 10 bulundu. P2 verilmiş. Kaç verilmiş P2? P2 6 verilmiş. O halde buraya 6 yazarsam 6 karşıya eksi olarak geçerse P0 eşit 10 eksi 6 yani 4 bulunur. Yani doğru seçenek C seçeneğiymiş. Yeni sorularda, yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.